Silah oyunu arkadaşlar. Çok iyi. Bum bum bum. Yapacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Bum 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 bum, adam orada. İlk ölümü bizim takımdan birisi yaptı arkadaşlar, onlar da bir ama biz kazanacağız arkadaşlar. Kazanacağız. Yeneceğiz, pişireceğiz. Akşama dolmayı da pişireceğiz. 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 Yeneceğiz, şişireceğiz. Akşama dolmayı da pişireceğiz arkadaşlar. Hop yap. Hop, buradan da adam orada. Adam öldür öldür. Arkadaşlar öldürün öldürün.
Hmm. Ah.
Bana sağlık kanka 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 ya. Oğlum bana sen azıcık lan. Adam orada. Öldü arkadaşlar. Evet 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 evet. Çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Adam beş oldu ama bize de. Arkadaşlar. İlla ki adam öldüreceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin arkadaşlar, ölüyorduk ya. Arkadaşlar öldük, adam oldu. Adam oldu oldu arkadaşlar, çabuk buraya yetişmem gerek. Ben pis kaşındı oldu. Bunlar pis kaşındı arkadaşlar. Başlıyorum ben. Modumu açtım. Bom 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 bom. Arkadaşlar açamıyorum modumu ya. Bir şey oldu bana.
Ne?
Modumu açamıyorum. Bir şey oldu arkadaşlar bana. Guys, guys, guys.
Zamanında yetişmeseydim.
Sky'da arkadaşlar.
Sana inanmıyorum.
Bir peri arkadaşım olduğuna hiç bu kadar sevinmemiştim Bloom.
Arkadaşlar ses geliyor boş ama. Kafasını kıracaktım adamın da arkadaşlar, gelmedi ya.
Eğitimde yumruk işte olan bir yani.
Kesinlikle.
Arkadaşlar arkadan yoktu.
Gördüm.
Arkada arkadaşlar beni tersledi.
Benimle konuştu ve beni doğru yola çekti.
Çabuk gitmem gerek.
Şimdi anlat bakalım burada neler oldu?
Arkadaşlar
Tüm boyut Trix'in çılgınlığının kurbanı oldu. Her yerde sadece kötülük ve yıkım var.
adam bizim adam dokuz oldu. İyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Peki ya Alfea?
Hiç bilemiyorum Bloom.
Stella, kızlar onlar nerede?
Sakin ol Bloom. Eminim Alfea iyi korunuyor.
Hemen gitmeliyiz.
Bom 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 bom.
Senin düşüncelerin umurumda bile değil Stormy. Ben her şeyin böyle olmasını istiyorum.
Bom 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 bom.
Magix ordularımızın gücünü görmeli. Ama sırf bu şekilde Alfea'yı bir avantaj sağlamış olmuyor muyum?
Oğlum ölüyorduk lan. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Hmm.
Evet, evet.
Bizim tek zayıflığımızın gücü aptalca korkunç.
Pat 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 pat.
Ejder'in gücü bizim için. Neden korkuyorsunuz ki?
Arkadaşlar bu ne lan? Çok arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, evet. Biz on üçüz yeniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Ah, dur, dur, dur. Arkadan indirdik adamı.
Hayır, söylüyorum işte. Bu iş pek kolay olmayacak Paragon'da.
Spire, Spire diyorlar arkadaşlar. Spire ne demek?
Biliyorum ama başka seçeneğimiz var mı?
Yorumlara yazın.
Paragon, ben... Kendini sorumlu hissetmemelisin Griffin.
Arkadaşlar yorumlar Allah tektir yazanlar.
Hmm.
Kalp atacağım arkadaşlar.
Beni tek düşündüren yaklaşmakta olan savaş değil.
Abone olup şuradan videoyu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. O kadar uğraşıyoruz arkadaşlar.
Bloom ve Sky'ı mı düşünüyorsun yoksa? Keşke onlara ne olduğunu bilebilseydim.
Bir like atın be, beğenin arkadaşlar.
Bunu söylemem doğru mu bilmiyorum ama... Hmm. Bu boyutun tarihinde asla bir peri varlıkların düşmanlığından dolayı gücünü kaybetmemiştir. Ne demek istiyorsun? Eğer Bloom'un başına gelen buysa hepimizin iyiliği için kendini kaybetmemiş olmasını umuyorum. Onun sıra dışı güçleri var. Böyle bir şey hiç görmedim.
Oha.
Gücünü kaybetmiş olamaz.
Bum bum bum. Arkadaşlar. Osman. Ak Osman diye biri var lan. Arkadaşlar benim üstümde biri var. Hadi hadi arkadaşlar, adam, adam tavada tava. Hadi arkadaşlar hadi. Yapar be, yapar tavacı tava. Adam öldüremiyorlar arkadaşlar tavayla. Bir tavayla adam öldüremediyse ben size ne diyeyim ya. Arkadaşlar tavayla adam öldüremiyorlar ya. Hadi tava tava hadi tavayla hadi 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 adam hadi.
Çabuk döndün. Demek ki fazla uzağa gitmedin uslu çocuk. Pek bir şey kaçırmadın.
Ve de son darbe. Geldik arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim yavaştan.
Onlar dostlar. Bunu